Dostlar herkese selamlar. Yeni bir günü geride bıraktık. Yani nasıl bir gündü? Endeksi karşılamasa da fena bir gün değildi diyebiliriz yine. Daha iyi günlerimiz oldu. Daha iyi olmasını isterdik. Ee, hemen duyurumu tekrar yineleyeyim bilmeyenler, duymayanlar için. Ee, yarın da video paylaşımı yapacağım. Perşembe itibariyle ufak bir tatile çıkıyorum arkadaşlar. Bir sonraki cuma günü e, detaylı bir video ve e, eski düzene dönüş olacak. Yaklaşık bir hafta buralarda olmayacağım. Bilgisayar yanımda olacak. O yüzden belki bir fırsat bura-, bulabilirsem veya önemli bir gün olursa böyle bir beş on dakikalık bir video paylaşıp en azından hem bağı koparmamış olurum hem de, e, gündemi yorumlamış olurum. Sizi de çok habersiz bırakmamış olurum. Öyle fikirlerim de var. Zaten Twitter'dan, e, mobilden güncellemelerime sürekli devam ederim arkadaşlar. O konuda bir değişiklik yok ama bir hafta paylaşım sıklığımın düşeceğinden şimdiden, e, bahsedeyim. Şimdi bugün, e, endeksin olası düşüş senaryolarında üç tane dönüş bölgesi, tepki bölgesinden bahsetmiştik. Şuradaki F T R, bu desteğimiz ve şu desteğimiz şeklinde. İlk noktamız şimdilik güzel çalıştı ve güzel bir dönüş, güzel bir tepki verdik. Bunun dönüş olabilmesi için arkadaşlar on bin dört yüzleri kapanışlar lazım. on bin dört yüzleri kapanışlarda yukarıdaki kutuya doğru gideriz. Zaten benim hedefim neydi? Ee, şu kutuya dokuz dokuz yüz kırıldıktan sonra şu kutuya yavaş yavaş gideriz artık diyordum. Ee, o fikirle devam ediyorum ama işte, e, hisseler ayrışamadığı için bunun da, e, pek bir kıymeti olmuyor. Yani doğru yapılmış bir endeks analizinin kısıtlı anlamı oluyor. Umarım önümüzdeki günlerde hisselerin ayrışacağı seanslar izleriz arkadaşlar. Endeks, e, açısından fikirlerim bu şekilde. Bugün de yani öyle bir otuz kırk dakikalık değil de on beş yirmi dakikalık bir video çekeceğim. Ee, ama Twitter'da online'ım. Ee, bugün bayağı grafik paylaşımı yaptım. Akşam da birçok grafik paylaşımı yapacağım. Ee, onu da belirtmiş olayım. Kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca Dantes Price Action eğitim seti veya finansal danışmanlık hizmeti için de mail atabilirsiniz. Yarın, e, son görüşmelerimi yaparım, e, yazan arkadaşlarla. Şimdi birleşim bugün bir tavan verdi. Nihayet bir dönüş gördük yani artık. Buna dönüş diyebilirim çünkü hem tavan hem mükemmel bir mum hem çok kıymetli bir yerde hem son dört mumun hepsini içine alan bir, e, mum. Çok güzel bir engulfing mumu. Bu dönüş olarak gözüküyor açıkçası. E, şimdi ilk hedefimiz arkadaşlar şuradaki yirmi dört seksen dört, sonra da yirmi sekiz elli bandı. E, gereğinden fazla ucuzladığını söylemiştik birleşimin. E, bu kadar fazla aşağı basılmaması gereken bir hisse olduğunu da söylemiştik. Bugün güzel bir tepki verdik. Umarım devamını getirebiliriz. Yani güncel noktada destek seviyemiz yirmi yetmiş seviyesi. Devam ediyorum arkadaşlar. Sasa, Sasa'da geçen haftadan beri bir problem yok diyorum. Kırmızı mumlar geliyordu ama sıkıntı yok. Ee, Sasa sanki dönüş verdi gibi geliyor bana demiştim.
Aynı fikirdeyim hala. Ee, gayet güzel bir gün kapanış yaptık. Artı altılık bir hafta e, içerisindeyiz. Şimdi ilk hedef elli iki T L civarı. Önce elli iki sonra altmış beş bandını hedefleyeceğimizi düşünüyorum. Sasa özelinde arkadaşlar gayet güzel ilerliyoruz burada da. Sahol bugün doksan sekiz elliye bir iğne bıraktı. Pardon, doksan dokuz elliye bir iğne bıraktı. Kapanışı da doksan sekiz yetmiş üzerinde yaptı. Artık üç haneler geldi diyebiliriz. Sahol analizimiz çok güzel çalıştı gerçekten. Ocaktan bu yana bakın, e, şurayı Ocak diyelim. Ocaktan bu yana yüzde yetmişlik bir yükseliş arkadaşlar. E, zaten e, böyle yükselen beş altı tane hisse anca var endekste. Sahol de bunlardan birisi ki benim BIST otuzdaki en önde tuttuğum hisseydi. Burada gayet güzel bir analiz yaptığımızı, gayet yerinde bir analiz yaptığımızı rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, ben hareketin duracağını düşünmüyorum. yüz yirmi yüz otuzlara kadar hareketi devamını bekliyorum. Oralarda yeni bir güncelleme yaparım. Biraz düzeltebilir, biraz geri çekilebilir, dinlenebilir, bir problem yok. Ee, ama ben e, bu sene içerisinde ilk hedefinin yüz yirmi yüz otuz olduğunu, oraya gelince de yeniden güncelleyeceğimi söylüyorum. Ama benim ana hedefim yüz T L'ydi. yüz T L'de yaklaşık çarpı ikilik bir kazanç elde ediyorduk. Ee, yüzde yetmiş yetmiş beş bandında ana hedefime ulaştığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Holdingler tarafında e, Sahol Koç Holding'de ikisine de ana hedefime ulaştım. İkisine de hareketliliğin devamını bekliyorum. Ama birazcık daha Doğan Holding'e yaklaştığımı da yinelemek isterim. Koç Holding'de iki yüz elli T L'ydi arkadaşlar ilk hedefim benim. Oraya geldik. Çok temiz bir hareketle bakın. Kanal üst bandını kıramadık henüz. Bakın. Kanal üst bandı iki yüz elli altı T L'ye denk geliyor. Bugün iki yüz elli ikiden satış yedik. iki yüz elli altı T L'ye kadar yolumuz var burada. Koç Holding tarafında da gayet güzel çalışan, gayet iyi ilerleyen bir, ee, trend oldu Koç Holding'de. Şimdi grafiği düzeltince tam oradan red yemişiz. Tamam, iki yüz elli ikiden red yemişiz. Kırarsak arkadaşlar tertemiz olur. E, yola devam ederiz. Gesan'da bir son dakika hareketiyle çok güzel bir kapanış geldi. Yani artık bu fitili ateşleyen unsur olsun istiyorum. Yani iki çizginin de üzerine attık bakın. Bu, bu şu mumların ikisi de fake oldu. Hem yükselen trend kırıldı, fake oldu. Hem düşen trendin içine girdik, ikisi de fake oldu. Normalde bu hissenin düşmesi lazım ama tekniği işte, e, doğru düzgün çalıştırmıyorlar maalesef ki. E, çok manipülatif hareketler oluyor. O yüzden zaten uzun bir süredir güvendiğim hisselerde stop olmadığımı söylüyorum. İşte bakın Gesan'da dün stop olmak gerekiyordu. Bugün artı üç buçukla bir anda görünüm pozitife döndü. Yani yarın ve önümüzdeki e, bu hafta içerisinde Gesan'ın artık seksen T L üzerine atması gerektiğini düşünüyorum. E, beğeniyorum. Devam ediyorum. Marshall iki bin iki yüzlerde Marshall'in iki bin üç yüz elliyi geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu hafta kapanışı iki bin üç yüz elli üzerinde yapabilirsek e, çok daha güzel ve Kuvvetli bir şekilde yolumuza devam edebiliriz. Astor nihayet o tepkisini aldı. Ya bugün Astor'un tepki günüydü artık. Yani birleşim, Astor, Europower, Smart Güneş. Bir Smart Güneş doğru düzgün tepki alamadı. Bakın Astor üç yirminin altına iğne attı ve kapanışını yaptı arkadaşlar. üç yirmi üzerinde artık buradan daha güçlü tepkilerle üç elliye bir yolculuk başlatmamız lazım. Ee, bugünkü tepki iyiydi ama daha kuvvetli olmasını bekliyoruz. Tarkim kutuya geldi. Kutudan bir tepki verdi ama aynı şekilde Tarkim'de de daha kuvvetli tepkiler bekliyoruz arkadaşlar. Ee, daha güçlü tepkiler bekliyoruz. Düşen kırılımı için güncel seviyemiz beş yüz elli bir buçuk T L. Burayı kırarsak zaten bir anda pozitife dönebiliriz. Sayas yetmiş üç T L çok sert düşmeye devam ediyor. Sayas maalesef ki. E, şu çizgiyi aşağı kırınca burada görünüm biraz negatifleşti. Yeniden yetmiş beş T L üzerine atamadığımız müddetçe Sayas'ta görünüm negatif arkadaşlar. E, altmış dokuzlara kadar bir iniş görebiliriz. Alfas'ta da aynı durum söz konusu. Sıkışma devam ediyor. Dolar bazlı grafiğini göstereyim bunun arkadaşlar. Destekte iki altmış sekiz var. Direncimiz ise bakın, e, iki doksan iki seviyesi. Ereğli kırk altı elli. Ereğli kutu yoruyor Ereğli'yi arkadaşlar. Bu kutuyu geçemediğimiz müddetçe Ereğli'de güçlü bir yükseliş dalgası beklemiyorum demişti. E, hoş ben, e, bu sene içerisinde hareketini bekliyorum ama önce kutunun geçirmesi lazım kısa vade için. elli T L üzeri kapanış görmek lazım. Europower yüz kırk T L'lik bir kapanış geldi Europower'da. yüz kırk bir buçukluk yüz kırktan bir tepki aldık. Ee, ama daha kuvvetli tepkiler lazım. Yarın bunu artı üçlük dörtlük bir mumla, e, şahlandırıp taçlandırıp bu bölgeden uzaklaşmamız şart arkadaşlar. yüz kırk önemli bir destek. Hatsan altmış bir doksan beş kutudan çok cılız bir hareket. Çok daha güçlü bir tepki lazım. Hatsan'da iyi bir mum beklemeye devam ediyoruz. Flap dün taban oldu. Yani saçma sapan hareketler devam ediyor. İşte Cuma taban, e, Cuma tavan oldu. Dün taban oldu. Ee, yani anlamsız hareketler dizisi devam ediyor maalesef gerçekten. dokuz T L üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Yani onun üzerinde hafta kapanışımızda ne güzel yapmıştık. Dünkü hareket çok ters etkiledi her şeyi. Ee, umarım şu on altmış sekizleri geçelim. Yani şu anki hedefimiz on altmış sekiz çünkü on T L de yemedi. on altmış sekizde şu iğnelerin hepsinin üzerine atarak daha kuvvetli bir flap izleyebiliriz. Borusan e, zayıf görüntüsü devam ediyor. Son dip seviyelere artık yaklaştık. beş yüz otuz T L civarındayız. E, buraların önemli bir destek olması ve yukarı dönmesi lazım. beş yüz sekseni kazandığımızda birazcık daha güçlenmeyi bekliyorum. Kale Seramik maalesef ki doğru düzgün hareket edemiyor Kale Seramik. Tam yükselen trendin dibinde kapattık elli altı seksen civarında. Yarın mutlak bir yeşil mum gelmesi lazım. Yoksa burada da görüntü negatife dönecek. Yunsa yüz T L altına geldi.
Bugünkü e, mumlarla bugün aslında iyiydi ama kapanışa doğru çok satış yedi. yüz on beş nokta yediye değemedik. yüz on üçlerden satış yedik. Destekte doksan dört T L olmaya devam ediyor arkadaşlar. Tuttuğumuz müddetçe oraya yönümüz yukarı olacaktır diye düşünüyorum. Platform Turizm dün hiç anlam veremediğim çok sert bir satış yedi. Yani günlerdir bu bölgeyi tutuyoruz. Bir anda bu kadar çok sert bir satışı e, anlayamadım açıkçası. Haftayı on beş elli üzerinde kapatmamız şart. Yani yükselen trende tutunmak için. O yüzden kalan üç günde mutlaka alım bulmamız lazım. Burayı kaybetmek iyi olmaz çünkü Platform Turizm özelinde. Doğuş'ta satış yemeye devam ediyor. iki yüz seksen dört ve iki yüz yetmiş dört sıralı destekleri. Burada grafiği düzeltmeyeyim şimdi. Sıralı desteklerimiz kutu ana destek arkadaşlar. Burada ee, birkaç gündür zaten yerinde sayıyor. Bu söylediğim iki destek seviyesi önemli. Yeo Teknoloji yüz doksan altı T L. Yeo da günün zayıf isimlerinden birisiydi. Daha kuvvetli bir Yeo e, görmek istiyoruz açıkçası ama şu an o yok. Yani bakın son dip seviyesini daha önce de buralardan döndük ama e, şu an öyle bir gücümüz de yok maalesef. Bakalım birazcık daha salacak mıyız Yeo Teknoloji'de? Üçgenin aşağı kırılması da negatif oldu. E, şimdilik takibe devam ediyorum. Bakalım nasıl bir e, senaryo izleyeceğiz. Doğan Holding, holdinglerin çok iyi olduğu bir günde on dört doksanı kırmasını bekledim ama dün oradan sağlam bir red yedik. Bugün de toparlanamadık. on dört doksan üzerinde hareketinin başlayacağını düşünüyorum. Tüpraş dün yüz seksen yediye bir tutundu, tepki aldı. Şu iğneyi bakın. yüz doksan birlere gitti. Sonra geldi burayı da aşağı kırdı. Bakalım nereye kadar salacak? Tepeden ciddi bir satış olmaya başladı Tüpraş'ta da. yüzde on birlere ulaştı. Her Allah'ın günü kırmızı mumlar geliyor. Bir sonraki kısa destek yüz seksen bir T L arkadaşlar. Forte'nin de negatif görüntüsü sürüyor. Bugün bir yukarı hareket yaptı ama geri geldi. Ee, ana destek seviyemiz altmış altı T L. Buraya tutunmamız şart arkadaşlar. Bir yukarı kırılım için yetmiş dört T L'yi zorluyoruz. Smart Güneş de günün negatif isimlerinden birisiydi. elli dört elli T L bazlı yükselen trendi aşağı kırdı gibi gözüküyor ama benim için önemli olan burası. bir altmış yediye mutlaka bir tutunma ve sert bir yeşil mum. Tıpkı birleşimde gördüğümüz gibi bir mum lazım. Çok önemli bir destek burası. Umarım toparlanabiliriz buralardan arkadaşlar. Pasifik altmış iki T L eksi bir ile günü kapattı. Burada artık dönüp kırılım yapmamız lazım. Yoksa elli sekizlere kadar bir salma görebiliriz. Ekos kırk iki elli. Ekos'ta da kırılım maalesef ki boşa gitti ve kutu aşağı kırıldı. Bu çok negatif bir durum. Yani kutuyu da aşağı kırdık. Bakın çalışmayan bir kırılım daha. Artık kaç oldu bunlar yani. E, kutuyu aşağı kırmak gerçekten negatif bir durum oldu. Destek neresi olabilir? Yani kırk üç altmışı da kırdık. Şöyle bir fibo çeksek.
otuz sekiz doksan dörtler destek olarak görülebilir ya da e, yarın hızlı sert bir mumla kutuyu kazanmamız gerekir. Bakalım nasıl olacak. Türk Hava Yolları'nda geri çekilme sürüyor. üç yüz on T L'ye geldik Türk Hava Yolları'nda da. İşte endeks mühendisliği. Bugün dört beş hisseyle endeksi götürüyorlar. Türkaş, e, Tüpraş ve Türk Hava Yolları'nı geri çekiyorlar. üç yüz otuzlardan üç yüz onlara kadar geldik. Bakın arkadaşlar. Burası tam destek noktası. Bakalım yarın buradan bir tepki alabilecek miyiz? Alamazsak üç yüz üçlere doğru çekilme devam edecektir. Reeder'da görüntü kötü e, demekten artık yoruldum. Çok sert düşüş devam ediyor Reeder'da arkadaşlar. E, güncel destek seviyesi otuz altı T L. Bence burası çok önemli bir destek seviyesi. Buralardan artık yavaş yavaş toparlanması lazım. Yani seksen T L'den otuz beş T L'ye geldi. Artık yavaş yavaş toparlanması şart. Ülker günün kötü performans gösteren hisselerinden oldu. Yani retest olarak mı değerlendireceğiz bunu bakalım. Dolar bazlı grafikte de kırılım sonrasında içeri girme var. Yani iyi ilerliyoruz aslında, iyi ilerliyorduk aslında ama bu fake kırılımlar artık her hissede gerçekten yorucu oluyor. Ee, bekliyorum Ülker'de de. Ee, yükselen trend en azından korunuyor. Mia Teknoloji elli iki on beş. Burada da kutu kaybedildi. elli iki altmış, elli üç otuz beşti. Ee, ben bir iki mum içerisinde kutunun yine kazanılabileceğini ümit ediyorum. Çünkü şurada da bir ara desteğimiz var bakın. E, kırk dokuz T L. Yani orası da kırılırsa aşağısı uçurum olabilir. O yüzden toparlanmak şart arkadaşlar. Kutuya tutunmamız lazım. Kontrol günlerdir çok sert satışıyor. İnanılmaz bir boşaltma var. Ee, bilanço sonrası fazla yara aldı. Kontrolmatik kötü bir bilançosu vardı. Ee, kanal haftalık grafiğe geleyim. Şimdi kanal dibi altı yirmi sekiz bandı, altı yirmi sekiz altı otuz bandı, e, üç şey yükselen trend de yedi dolar bandı. Haftayı yedi dolar üzerinde kapatırsak çok iyi. Ama altı otuz üzerinde kapatmamız şart. Yoksa kanal da aşağı kırılır. E, geri çekilme beş buçuklara kadar gerileyebilir. Yani, e, benim için kontrolmatik tarafında kademeli toplamak için tarihi fırsatlar olduğunu düşünüyorum ben. E, benim çok güvendiğim bir şirket. Yani birkaç ay topa düşer, sıkıştırır, ne bileyim sıkıntı yaşar ama bir şey olmaz kontrolmatiğe kolay kolay. En azından ben bugüne kadar böyle gördüm, böyle hareket ettim ve iyi ki de hareket etmişim. Yine aynı şekilde düşünüyorum. Ee, bakalım kutulara, e, ve çizgiye nasıl bir tepki verecek arkadaşlar. A R D'de de mi e, manipülatif bir hareket var bilmiyorum. Bilgim yok. Ama çok sert düştük dört günde A R D tarafında da yani. Ne oldu da bu kadar sert sattılar bu hisseyi merak ediyorum. E, yüzde yirmi ikilik bir satış. Hani bu kadar sert satışına e, Değecek çok da bir şey olduğunu düşünmüyorum şahsen. Kutuya kadar geldik. Bakalım kutu tutabilecek mi? Eksun'da da bedelsiz sermaye artışı iki tavan verebildi. Bugün bir tavan yedik ve fiyat yeniden altmış beş T L seviyesine geldi. Yani yetmiş birlerin kazanılması lazım arkadaşlar. yetmiş birler kazanılmadığı müddetçe iş şuraya reteste kadar gelir. O da altmış üç T L civarına denk geliyor arkadaşlar retest seviyesi Eksun'da. Sevgili dostlar, bugün de birazcık hızlı geçtim. Bu aralar birazcık e, anlayışınızı rica ediyorum. E, bir tık böyle işler yoğun. Bir de gideceğiz gideceğiz şimdi. Toparlanmalar var diyelim. Zaten kendi işlerimi de oturtmaya çalışıyorum bir yandan. Kendi işlerime de birazcık yoğunlaştım. Ee, o yüzden sosyal medya, özellikle YouTube kısmını bir tık böyle aksatıyorum bu aralar. Farkındayım, kusura bakmayın. Döndüğüm zaman yeniliklerle döneceğim. Ee, kafamda bazı fikirler var. Hepsini yavaş yavaş hayata geçirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. İstek hisselerinizi yazın. Akşam Twitter'da bol bol bakacağız grafiklere. Ee, en az bir on beş yirmi grafik bakmayı planlıyorum bir aksilik olmazsa. Ee, kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek dileğiyle. Bay bay.